Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün otuz bir Aralık Salı. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi haftanın ilk işlem gününde yüzde bir nokta otuz beş oranında geri çekilerek günü dokuz bin sekiz yüz seksen dokuz puan seviyesinden tamamladı. Güne yatay başlangıç yapan borsada sabah saatlerinde yükseliş hareketi sınırlı kalırken kapanışa bir saat kala gelen satışlarla on bin puan seviyesinin altında kapanmış oldu. Yaşanan geri çekilme tüm alt endekslere yayılırken bankalar yüzde bir nokta otuz altılık düşüşüyle dikkat çekti. İşlem hacimleri yıl sonu itibariyle zayıf seyretmeye devam ederken ana endekste altmış milyar T L'lik işlem hacmi gerçekleşti. Yılın son gününde iki bin yirmi dört yılını kapatırken borsada yatay bir açılış bekliyoruz. TÜİK verilerine göre ekonomik güven endeksi Aralık ayında doksan sekiz nokta sekiz oranında gerçekleşerek Kasım ayına göre bir nokta sekiz puan artış gösterdi. Türkiye Beyaz Eşya Sanayici Derneği Kasım ayı üretim ve satış verilerine göre Kasım'da yurt içi satışlar yüzde yedi artış gösterirken yedi yüz doksan altı bin adet olarak gerçekleşti. Aynı dönemde ihracatta ise yüzde on bir oranında geri çekilme görüldü. Yılı kapatırken yurt içinde ticaret açığı rakamları takip edilecek. Küresel tarafta ise Almanya, İtalya ve Japonya piyasaları kapalı olacak. İngiltere, Hong Kong, İspanya, Fransa piyasaları yılbaşı nedeniyle erken kapanış gerçekleştirecek. Ahlatcı Yatırım olarak şimdiden herkese iyi seanslar ve iyi yıllar diliyoruz.